Senin kanındanım ama ruhum o bir günahkar.
O ne demek, olur mu öyle şey? Hiç olur mu? Senin hiçbir suçun yok. Hadi kızım. Hadi gel. Bak ben senin babanım. Ha? Hadi gel.
Ben yaşadığım sürece bu kara leke hep var olacak. Yapamam.
Hayır. Hayır küçük Ceylan'ım. Hayır olmayacak. Gel bu yükü birlikte aşalım. Gel. Hadi herkes seni bekler. Gel bitsin bu hasret. Halime! Halime! Benim kızımın karşısında kim durursa ona fırtına olur. Gayrı sizinle erce dövüşeceğiz. Allah. Yettin beyim. Orhan. Ha.
Demek pusatsız ha beyim.
Uzatsız ya.
Bu itleri kavi kılan bakışlarıdır beyim. Evvel rakibin hamlesini bekleyip ondan sonra saldırırlar.
Yine de vuracağız. Kıracağız bunları, parçalayacağız.
Yettik beyim! Hainin oyunu yiğitlerin iman dolu göğüslerinde kırılıyor. Ya Allah! Alpar oklayın!
Cerkutay. Bunlar o dediklerim mi ha?
Onlardır be. Borlok Kuçar'ın fedaileri.
Beyim, bu kuşar ne işler çevirir? Şimdi ne de sana saldırdı.
Yo bana değil. Kısas için Halime'nin peşindeler.
Hain yine kendine yakışanı yapar beyim. Allah'ın izniyle başaramayacaklar.
Evelallah.
Madem ki bu kuşar her şeyi bilir, şimdi emeline ulaşana kadar durmayacaktır beyim.
Hiç merak etme. Evvela Halime'yi bulacağız. Sonra bunları yapmaya kalkanları parça parça edeceğim. Bu taraftan git. Haydi.
Halime! Poyena! Halime neredesin kızım? Poyena! Halime! Halime! Halime!
Bala Hatun! Bala Hatun!
Halime! Etme. Etme. Etme kızım. Halime! Halime!
Kızım, yavrum, yavrum. Halime, Halime. Halime. Bala. Halime. Halime, Halime. Tut. Tut, tut kaldır. Yavrum, Halime. Kızım, Halime. Kızım. Kızım aç gözünü. Bala. Bala. Yaşıyor mu? Nefes almaz. Halime. Halime, Halime kızım. Yavrum uyan. Halime uyan. Halime uyan kızım. Uyan yavrum. Bala. Bala. Aç gözünü Halime. Uyan kızım. Halime uyan. Hadi hadi hadi. Yapma yavrum uyan. Halime, Halime aç gözünü. Aç gözünü kızım aç. Halime. Uyan. Uyan.
Bala.
Osman. Osman uyanmaz.
Halime.
Uyanmaz Osman uyanmaz. Halime. Halime aç gözünü.
Halime.
Uyanmaz Osman uyanmaz.
Bacım.
Uyanmaz Osman.
Halime.
Halime. Su. Su. Su ver. Su.
Alplar.
Su getir. Su.
Beyim su.
Su. Yarası vardı. Su. <laughs> Getir yavrum. Halime. Kızım aç. Aç gözünü. Hadi yavrum. Halime. Halime. Minik kuş uyanır.
Yaşar ya. Yaşar ya. Yaşar.
Minik kuş. Uyandı.
Teyze.
Minik kuşum. Yavrum.
Bala Hatun.
Gel.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Osman Bey.
Yaşar. Halime.
Gel kızım. Gel. Gel nefes al. Gel.
Kızım iyi misin? Yaran var.
Sen bana kızım dedikçe benim canım daha çok acıyor. Yaram daha çok kanıyor bey. Benim gibi bir kızınız olduğu için hep utanacaksınız.
O, olur mu öyle şey?
Sen bizim kanımızsın, canımızsın. Etme böyle kelamlara. Etme yavrum.
Bacım, haydi gel. Gel hele ısıtalım seni. Alplar.
Hele yardım edin.
Atları getiresiniz haydi.
Alplar.
Hadi yavrum, hadi yavaş.
Haydi bismillah.
Yavaş, yavaş.
Hadi kızım.
Hadi kızım, hadi kızım.
Size kolay olmayacak demiştim zaten.
Kes sesini Sofia.